Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram tatilinde Osman Gazi ve 1915 Çanakkale Köprüsü'nden ne kadar aracın geçtiğini duyurmuştu. CHP'li Deniz Yavuz Yılmaz 9 günlük bayram tatilinde iki köprü için hazinenin müteahhit firmalara ne kadar para ödediğini açıkladı bugün. CHP'li vekile göre hazine geçişleri ne en yoğun olduğu bayram tatilinde bile şirketlere ilave ücret ödemek zorunda kaldık.
Osman Gazi Köprüsü'nden sadece 8 Temmuz günü tam 80.624 araç geçti. Devlet kasasından tek kuruş harcanmadan inşa edilen projenin devlete üste kazanç da sağlamaya başladığını gösteriyor.
Geçen geçmeyen araç sayıları açıklanmıyor, saklanıyor. Hazineden tek kuruş çıkmayacak diyor, ancak hazineden bu şirketlere milyarlarca lira ödüyor.
Geçişlerin en yoğun olduğu bayram tatilinde bile hazine şirketlere milyonlarca lira ilave ücret ödemek zorunda kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kurban Bayramı'nda Osman Gazi Köprüsü'nde günlük 40 bin araç garantisi tutturuldu demişti. 9 günlük bayram tatilinin köprü faturasını CHP'li Deniz Yavuz Yılmaz çıkardı. Sadece Osman Gazi Köprüsü için 9 günlük bayram tatilinde hazineden köprüyü yapan şirkete 260 milyon 42 bin lira ödendi. 1915 Çanakkale Köprüsü için de devletin kasasından 89 milyon 333 bin lira çıktı.
Sevinen hep müteahhit oluyor. Geçen diyor, geçmeyen diyor. Yani 81 milyon hep onlara çalışıyoruz ya. Yeter artık.
Bu belge Osman Gazi Köprüsü'nde hazinenin görevli şirkete garanti ettiği araç geçiş ücretinin Amerika'daki enflasyon farkına endekslendiğinin belgesi. Osman Gazi Köprüsü'nde garanti edilen araç ücreti 35 dolar artı KDV iken 50 dolar artı KDV'ye çıkmış durumda.
CHP'li Yavuz Yılmaz, Karayolları 2020 Sayıştay taslak raporunu kaynak göstererek Osman Gazi Köprüsü'nün hazineye olan maliyetinin nasıl katlandığını anlattı. Günlük 40 bin araç garantisinin olduğu Osman Gazi Köprüsü'nden geçiş ücreti araç başına 184 lira 50 kuruş. Sözleşme gereği 722 liralık farkı devlet ödüyor şirkete. Hedefin altında kalan her araç için de toplamda 906 lira ödeniyor hazineden. Yani köprüden geçen 184 lira 50 kuruş öderken hazine müteahhite bir araç için 906 lira ödüyor.
Ben her hafta geçiyorum. Türkiye şartları şu anda geçim sıkıntısı, geçişler herkesi zorluyor.
1915 Çanakkale Köprüsü'nü 8 Temmuz günü 14 14.275 araç kullanmıştır. Nereden nereye?
Erdoğan, 1915 Çanakkale Köprüsü'nden en yoğun geçişin olduğu Arife günü geçen araç sayısını da açıklamıştı. Günlük hedef tutmadı. Çünkü 45 bin araç geçiş garantisi var sözleşmeye göre. 9 günlük tatilde geçen ve geçmeyen araçlar için 90 milyon liraya yakın para ödedi hazine köprüyü yapan şirkete.
Yerlilik ve millilik nutukları atan AK Parti hem Çanakkale Köprüsü'nde sözleşmeyi avroyla yaptı hem de garanti edilen araç geçiş ücretini Avrupa Birliği enflasyon farkına endeksledi.
Birilerinin cebi doluyor zaten, o kesin ama halkın işine yaramadığı kesin yani.
8 Temmuz günü bir muamma, CHP'nin iddiasına göre aktardık. O gün de 45 bin araç geçiş garantisi tutturulamadı. Eğer bu doğruysa Cumhurbaşkanı yanlış bilgilendiriliyor demek ki, o bir skandal. Garanti karşılandıysa sorun yok, cebimizden para çıkmıyor. Peki garantinin üstünde, yani daha fazla araç geçerse ne oluyor? Devlete, hazineye mi kalıyor? Hayır, firmaya kar, bize zarardan kar. Yani hazine, yani biz sadece o gün veya günler cebimizden para çıkmayacak diye teselli buluyoruz.